Merhabalar, ben Ömer Faruk Öztürk. Bircom şirketinde ürün uzman yardımcısıyım. Bugün e, Fatih Bıçakçı destek, teknik destek mühendisi arkadaşımla beraber e, Zoom hakkında e, eğitim vereceğiz. E, ilk konumuz e, neden Zoom'u tercih etmeliyiz? E, Zoom'un diğer platformlardan farkı ne? E, bugün size e, Zoom'un diğer platformlardan e, farkını ve avantajlarını anlatacağız. Önce Zoom şirketini tanıtmakla başlayalım. Zoom iki bin on birde e, kurulmuş bir firma ve e, on dokuz farklı ülkede üç bin dört yüzden fazla çalışana sahip ve sürekli büyüyen, sürekli gelişen bir şirkete sahip. Özellikle pandemi sürecinden sonra e, insanlar video konferanslara, evden e, veya ofislerinden video konferanslara e, daha fazla önem vermeye başladılar. Daha fazla görüntülü görüşmeye ve e, daha uzak platformlardan birbirlerine bağlanmaya e, daha çok önem vermeye başladılar. Zoom da bu yüzden son yıllarda büyümesini yüzde üç yüz altmış yedi arttırıp her yıl eklenen ve yenilik ve geliştirmelerle üç yüzden fazla geliştirmeyle kendisini geliştirerek yüksek cirolara, yüksek yeniliklere ve yüksek yatırım, yüksek R and D çalışmalarıyla kendisini geliştirmeye ve ilerletmeye ve bu, bu platformun lideri olmaya devam ediyor. E, Bağımsız Değerlendirme Kuruluşu İngiltere menşeli Winehouse Research e, toplantıları ve telefon kalitesini altı sağlayıcı ve on çözüm üzerinden değerlendirdi. Ve bu çözümler e, Zoom sekiz çarpı sekiz, e, Cisco, RingCentral, Microsoft Teams ve Google üzerine ondan farklı çözüm üzerine bu değerlendirmeyi yaptılar. Ve bunun yüzde altmışı e, toplantıların deneyimiyle, yüzde kırkı da ses konferans e, deneyimiyle gerçekleşti. iki binden fazla test yapıldı. E, ve bunun bu testlerin yüzde yüzü objektif olarak değerlendirildi. Bu testlere göre e, kurumsal toplantılarda internet paketinin kaybına göre video kalitesinin değişme oranı e, tablosu oluşturuldu. Bu tabloya göre en tepede e, internetiniz iyi olduğu zamanlarda e, iyi bir toplantıyı Zoom ile sağlayabiliyorsunuz. E, aynı zamanda Teams de e, internet kalitenizin iyi olduğu zamanlarda size iyi bir toplantı ortamı sağlıyor. Fakat Cisco ve Google'un uygulamasında e, iyi diyebileceğimiz, çok iyi değil de iyi diyebileceğimiz toplantı şartlarında toplantınızı yapabiliyorsunuz. İnternet kalitenizin yüzde seksenlere düştüğü zaman ise e, Zoom ve Teams e, bu e, internet kalitesinden, video konferans kalitesinden hiç ödün vermiyor. Google'da ise e, iyiden e, vasata düşebili, e, vasata düşebilen bir e, toplantı ortamıyla karşılaşabiliyorsunuz.
Aynı zamanda internet bağlantınız yüzde kırk değer kaybettiği zaman, yüzde altmışlara düştüğü zaman ise bu sefer Teams'te de bir e, görüntü kaybı yaşanıyor, video kalitesi kaybı yaşanıyor. Fakat Zoom'un e, hiçbir türlü video kaybından e, taviz vermediğini görüyorsunuz. E, internet kaliteniz yüzde kırklara düştüğünde ise e, Teams'te çok büyük bir, e, Teams'te ve e, Google uygulamasında çok zayıf bir e, video kalitesine ulaştığınızı görebiliyorsunuz. Ama hala e, Zoom'da e, kaliteli bir yayın, kaliteli bir video kalitesiyle karşılaşabiliyorsunuz. İnternet kaliteniz e, yüzde yetmişin üzerinde düştüğü zaman ise e, Teams ve Zoom uygulamasında hala iyi bir e, video konferans kalitesine ulaşabildiğinizi görüyorsunuz ki e, Zoom'u her zaman en yukarıda, e, en iyi toplantı ortamıyla, en iyi video kalitesiyle görebildiğiniz e, aşikar. Bu tamamen bağımsız Wainhouse House e, Research'ün yaptığı bir araştırma kapsamında tescillenmiş bir araştırma. E, Zoom'un video konferans kalitesiyle ilgili e, en iyi olduğunu destekleyen nitelikte bir araştırma. E, ortalama puanlar Zoom her sağlayıcı tarafından sunulan standart hizmetlere dayalı olarak ölçülen en yüksek video kalitesiyle başlıyor ve yüzde yirmi paket kaybında, yüzde kırk paket kaybında e, diğerleri iyi veya altına vasata düş-, düştüğü zaman Zoom hala mükemmel aralığında e, video konferans kalitesine devam edebiliyor. Webex ve Google ise zaten e, yerlerde diyebileceğimiz e, kaliteye sahip, video konferans kalitesine sahip. E, kurumsal aramalarda gür-, gürültü bastırma konusunda Wainhouse'un yaptığı araştırmada ise e, arka, arka planda arka planda oluşan sesleri bastırma konusunda, arka planda olan oluşan gürültüleri bastırma konusunda Wainhouse'un e, yaptığı diğer bir araştırmada e, bu altı e, farklı ses video konferans uygulaması karşılaştırıldığında arka planda video konferanslarda oluşan gürültüleri e, arka planda siz toplantı yaparken birileri konuşur ya da ofis ortamısın, ofis ortamındasınızdır, arkada oluşan sesler vardır, dışarıdan geçen araba, e, itfaiye gibi çeşitli gürültüleri bastırma konusunda yaptığı araştırmalarda e, böyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Böyle bir tabloda e, Webex sesin yaklaşık on birinci saniyesinde arka plan gürültüsünü tanımaya başlıyor ve gürültüyü çok az bir şekilde azaltabiliyor. Aynı şekilde sekiz çarpı sekizde arka plan gürültüsünü ilk saniyeden önce tanıyor, biraz azaltıyor ama ilk bastırmasını on dördüncü saniyesinde yapıyor. Microsoft Teams uygulamasına geldiğimiz zaman ise sesi ilk saniyede tanıyor ama ses bastırma oranının yeteri kadar iyi olduğunu görmüyorsunuz ve çeşitli dalgalarla gidiyor bunu.
Webex Teams uygulamasında ise gürültüyü hemen tanıyor. Fakat e, o da net bir şekilde sesi bastıramadığını fazlasıyla görebiliyorsunuz. Zoom uygulamasında gürültü hemen tanınıyor ve anında bastırıyor. Bu bastırma e, ilerleyen sürelerde sesi daha fazla tanımasıyla e, daha daha iyi seviyelere ulaşıyor. Ve Zoom ile arka plandaki gürültünüzü yeteri kadar azaltarak video konferans kalitenizi e, net bir şekilde arttırabilirsiniz. E, Zoom hesabınız e, hiç Pro hesabı satın almadan kırk dakika boyunca toplantılarda kullanabiliyorsunuz. Ve bu Zoom hesabınızı neden Pro'ya yükseltmeniz gerektiğini anlatacağız size. E, kırk dakika limitine Pro hesabıyla son verebiliyorsunuz. Ve e, bu sınırsız toplantılar otuz saate kadar olan toplantılarınızda e, yüz kişiye kadar katılımcı ile beraber e, toplantı düzenleyebiliyorsunuz Pro satın alırsanız. E, ve bu toplantılarınızı e, Zoom Pro üzerinden cloud'unuza kaydedebiliyorsunuz. Kullanıcı başına bir gigabayt, e, lisanslı kullanıcı başına bir gigabayt bir alan veriyor size Zoom size ve bu Zoom A S sitesi üzerinden bu toplantılarınızı kaydedip istediğiniz zaman bu toplantılarınızı indirip yayınlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde sosyal medya yayını olarak Zoom'daki yayınlarınızı Facebook ve YouTube'dan canlı olarak yayınla-, yayınlayabiliyorsunuz. E, bu toplantı planlarınızı, toplantılarınızı yayın ayarlarınızdan paylaşım açabiliyorsunuz. Ayrıca özel canlı yayın kanalları ile daha geniş bir kitleye ulaşabiliyorsunuz. E, daha geniş kullanıcı ve yönetici kontrolüne sahip ol-, olma imkanınız var Zoom Pro lisansı ile. E, Zoom'da adminler yeteri kadar yetkiye sahip, son kullanıcıların sistem kullanımı ve platformu üzerinde daha fazla kontrol sahibi olduğu bir sistem. Yönetici uzaktan lisans sağlayabilir, lisans olmayan katılımcılara, kullanıcılara lisans sağlayabilir kendi bünyesinde barındıran. Hesaptan kullanıcıların lisanslarını elinden alabilir ve kullanıcıları hesaptan çıkartabilir. Bildirimlerini özelleştirebilir ve e, kullanıcıların cloud kaydını aktif edebilir ve bunları indirebilir. Aynı şekilde e, eğer bir yöneticiyseniz Zoom üzerinden raporlama yapmanız çok kolay. Toplantıya kaç kişi katıldı, e, top, organizasyonda kaç toplantı var, toplantılar ne zaman, bunların hepsi zaten kayıt altında ve bunu yönetici, e, Zoom'daki yönetici çok rahat bir şekilde toplantının ne kadar sürdüğüne kadar birçok detayı, raporlarını görebilir. E, daha fazla Zoom için e, Bircom şirketi size yardımcı olacaktır. E, Zoom Pro ile daha fazla servisten, Zoom Rooms gibi, Zoom odaları gibi video konferansın, e, large meeting toplantı lisansları ve ses planları da bunlardan birkaçı. E, aynı zamanda e, Zoom uygulaması çeşitli e, başka diğer uygulamalara da e, Kahoot gibi ya da Zapping gibi diğer uygulamalara e, elverişli chatbotlara e, ve çeşitli uygulamalara elverişli bir e, uygulama. Bu diğer uygulamalara entegre çalışma özelliği Zoom'da bulunmakta ve Teams gibi diğer e, uygulamalarda çeşitli uygulamalar bulunmamakta. Zoom planlarından bahsetmek istiyorum. E, Zoom e, Basic, bu hiç ödemediğiniz bedava e, gelen, sizin bir hesap açarak kullanabileceğiniz bir e, plan. Bu planda toplantılarınızı maksimum kırk dakika sürebiliyor ve birebir maksimum toplantı süreniz e, kırk dakika. Maksimum bu sizin oluşturduğunuz toplantıya yüz kişi dahil olabiliyor. Ve bunun için lisans sayısı bir ama e, bununla geniş toplantıları yapamıyorsunuz ve kırk dakikadan uzun sürdüremiyorsunuz. E, Pro lisans satın aldığınızda ise e, bir ila on kullanıcı arasında, yani dokuz kullanıcıya kadar olan e, lisansa sahip olan kullanıcılarımıza Pro lisans verebiliyoruz. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz nokta dokuz dolar, yani yüz elli dolar diyebiliriz. otuz saate kadar toplantınızı yapabiliyorsunuz ve toplantılarınız, toplantılarınız otuz saate kadar sürebiliyor. yüz adet maksimum kapa-, e, katılımcı sayımız var. E, bunun için minimum Bircom olarak beş lisansla yardımcı olabiliyoruz. E, en fazla e, Pro lisansla dediğim gibi dokuz adet kullanıcıya kadar çıkabiliyoruz. dokuzun üstünde kullanıcılarda ise, yani orta veya büyük iş yerine sahipsiniz, e, Zoom Business hesabıyla size yardımcı olabiliyoruz. Bu hesabın fiyatı da e, kullanıcı sayısı başına yüz doksan dokuz nokta dokuz dolar. otuz saate kadar e, sizin e, toplantılarınıza izin veriyor ve üç yüz adet e, toplantıya e, katılımcı sağlayabiliyorsunuz. Ve bunun için minimum on lisans almanız gerekiyor. Ve geniş toplantı eklentisi bunun için var. Yani Large Meeting e, lisansını e, bin kullanıcıya kadar olan e, Large Meeting lisansı buna da dahil. Bu da e, ekstra bir paket olarak gelmiyor. Aynı zamanda e, eğer yüzden fazla, elliden fazla kullanıcı istiyorsanız e, ve Zoom Enterprise hesabıyla, yani büyük, çok büyük bir iş yerine sahipseniz Zoom Enterprise ile yardımcı oluyoruz. Tekrardan aynı özellikler var. otuz saate kadar toplantılarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. E, beş yüzden fazla kat-, minimum, maksimum katılımcıya hitap ediyorsunuz. Tabii e, Large Meeting özelliği bunda da var. Large Meeting e, katılımcıyı yükseltebiliyorsunuz. E, aynı zamanda e, video webinar seçeneğiyle istediğiniz gibi bir adet hostla beş yüz adet kullanıcıya kadar e, toplantılarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. E, Zoom Meetings kullanıcı eğitimi konusunda ise e, teknik destek mühendisi arkadaşım Fatih Bıçakçı e, sizlere gerekli eğitimi verecek.
E, merhabalar, ben Bircom'dan Fatih. E, Bircom'da e, teknik destek mühendisi olarak çalışmaktayım. E, bugün aslında bizim temel amacımız e, Zoom'u müşterilere hem nasıl lisanslama tipinde alacaklarını ve temelde nasıl kullanacaklarını aktaracağız. Biz bu aslında bu webinarları aşama aşama yapacağız. Şu an aslında ilk giriş seviyesi olan temel ayarları göstereceğim. Sonra örnek veriyorum bir dahaki ay farklı bir webinar düzenleyip biraz daha derine girmiş olacağız. Sonraki ay biraz daha derine girmiş olacağız. Yani konunun en dibine kadar girmiş olacağız. Bunu şimdi ilk anlatacaklarım belki sizin için basit gelebilir. Ama mesela bir dahaki ay çekeceğimiz olan webinarda tekrar katılım sağlayabilirsiniz. Zoom'a girişinizi iki yerden yapabilirsiniz. Birincisi zoom nokta as üzerinden sign in olabilirsiniz veya Zoom uygulamasını indirip buradan giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra sizi e, bu pencere karşılayacak. Burada profilinizi yapılandırabilirsiniz. Adınızı, soyadınızı display'de gözükecek. Yani aslında toplantıya katıldığınızda alt kısımda göz-, gözükecek display name'inizi yazabilirsiniz. Lokasyonunuzu, departmanınızı veya işte job title'ınızı yazabilirsiniz. Veya bunu yön-, yöneten bir admininiz varsa, bir şirketinizde bir admin hesabı varsa zaten bunları otomatik olarak size doldurmuş olacak. Bunun dışında kişisel olarak e, Personal Meeting I D dediğimiz aslında kişisel toplantı kimliğinizi e, bir ayar yapabilirsiniz. Bir rakamlarını değiştirebilirsiniz. Bunun için oluşan bu link kısmını değiştirebilirsiniz, editleyebilirsiniz. E, bunları yaptığınızda aslında direkt kullanıcıya direkt şu meeting I D'yi, password'ü yazdığınızda direkt sizi toplantıya katmış olacaksınız o kişilere. Takvimle entegrasyonunu yapabilirsiniz. Burada Google'ı, Exchange'i ve Office üç yüz altmış beşi kullanabiliyoruz. E, bu üçünden birini seçerek aslında direkt takvim entegrasyonu yaparak Outlook'unuza düşmüş toplantıyı direkt aslında e, entegrasyonunu yapmış oluyorsunuz. Bunun dışında toplantıları e, kayıt edebilirsiniz. Bu tercihlerinizi, kayıt tercihlerinizi yine aslında zoom nokta as üzerinden Settings, Recording kısmından burada kişisel tercihlerinize göre buradan ayarlayabilirsiniz. Bu eğer e, burada işte bir toplantıyı, bu kayıt ayarlarını yaptınız ve toplantıyı kaydettiniz. Buluta kaydettiyseniz toplantıyı yine aslında zoom nokta as üzerinden Recordings, Cloud Recordings kısmından e, toplantıları burada görebilirsiniz. E, toplam Cloud'da şu an için lisanslamaya göre e, doksan gigabaytlık bir e, alan vermiş oluyor size. Sizin aslında çekmiş olduğunuz, kaydetmiş olduğunuz videoyu direkt buraya aktarmış oluyor. E, bunun dışında zaten lokale de e, sağ tarafta gördüğünüz gibi lokal recording de yapabilirsiniz. E, tamamen bu aslında sizin tercihinize kalmış oluyor.
Outlook kullanıyoruz e, genellikle. Outlook üzerinden direkt bir toplantıyı oluşturmak isterseniz tekrar işte Zoom uygulamasına gireyim, oradan oluşturayım değil de direkt Outlook'tan tıklayayım, kişileri ekleyeyim, yollayayım, direkt toplantım gerçekleşsin isterseniz yine zoom nokta as üzerinden e, Microsoft Outlook Add-in'i indirerek aslında bu eklentiyi siz Outlook'unuza entegre ederek sadece buradaki eklentiye tıklayarak aslında e, Personal I D'yi, işte host'un kim olacağı veya işte host kamerasını açsın mı gibi e, temel Zoom'un içinden yapacağınız, Zoom uygulamasının içinden yapacağınız toplantı yönlendirmesini direkt Outlook'a entegrasyonunu yapabilirsiniz. Yine aynı sayfadan aslında Zoom Desktop Client dediğimiz aslında kişisel kullanımlar için Zoom'un uygulaması olan Zoom uygulamasını indirebilirsiniz. Burada yine kullanıcı adı şifrenizle toplantıya kayıt e, account'unuza giriş yapabilirsiniz. Account'unuza giriş yaptıktan sonra ekrana bu pencere gelecek. Aslında ilk kontrol etmeniz gereken e, daha önceden bu aslında Zoom'u kurduysanız e, Check for Update kısmından update'leri kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında da aslında ana pencerede bize New Meeting dediğimiz direkt aslında anlık New Meeting diyerek yeni bir toplantı oluşturarak toplantıya katılabilirsiniz. Buraya katıldığınızda sol üst tarafta bir tik işareti bulunuyor. Bu tik işaretine tıklayarak aslında oradan e, o toplantının meeting I D'ini ve password'ünü direkt başka kişilere atabilirsiniz. Onun dışında yine alt kısımda bir link kısmı bulunuyor. Bu linki de paylaşabilirsiniz. O kişiler direkt o linke tıkladığında veya buradan join butonuna, aslında bu yan kısımda bulunan join butonuna o kişi tıkladığında o, o toplantının e, meeting I D'sini ve şifresini yazarak direkt toplantıya katılabilmiş oluyor. Schedule kısmında aslında buradan direkt toplantıyı e, takvimini oluşturabilirsiniz. Toplantının her ay yenilenmesi gibi bir seçenek istiyorsanız bunları oluşturabilirsiniz. E, share screen ise aslında e, video konferans cihazlarında aslında şöyle diyeyim, e, bizim, bizim Yealink markası için konuşalım. Yealink Zoom'la certificate bir ürün olduğu için e, aslında Zoom bütün özelliklerini bu ürüne aktarmış oluyor. E, örnek veriyorum, bir toplantı odasındasınız, bir video konferans cihazınız var. Zoom olarak video konferans cihazınız çalışıyor. Ee, burada siz ekran paylaşmak istiyorsunuz. Tabii ki hani o ürünlerin kişisel dongle'ları, işte U S B çoklayıcıları veya işte U S B çoklayıcı üzerinden ekran paylaşımlarını tercih edebilirsiniz. Veya masaya bir H D M I kablo çekip bunun üzerinden ekran paylaşabilirsiniz. Ama Zoom bunu kendi içinde şu şekilde çözümlemiş. Demiş ki eğer sen benim video konferans cihazımı aslında e, Zoom entegre olan, certificate olan bir video konferans cihazını kullanıyorsan bu odada ben sana sağ üst köşede bir sharing key kısmı vereceğim. Bu sharing key'i buradaki aslında şu kısımda gözüken share screen'e tıkladığınızda e, buradan sizden bir sharing key istemiş olacak. O kodu girdiğinizde aslında kablosuz bir şekilde e, ekranınızın paylaşımını gerçekleştirebilirsiniz.
Bunun dışında buradan genel ayarları yapabilirsiniz. Direkt aslında Windows başlattığımda Zoom'u başlat gibi, işte kapatıldığında pencereyi görev çubuğunu yeni bir yerine bildirim alanına simge olarak küçült gibi aslında bunları tercih edebilirsiniz. Belki burada çift monitörü tercih edebilirsiniz. Toplantı başlamasını üç dakika kala, on dakika kala gibi e, zamanlarda size bir bildirim yollamasını sağlayabilirsiniz. Yine aslında burada kişisel tercihlere göre spesifik durumlar için ayarlarınızı yapabilirsiniz. Video kısmında e, toplantıya katıldınız, işte karşı tarafa bir kamera e, görüntüsü göndermeniz gerekiyor. Bu kısmı göstermemdeki sebep aslında genelde sorunlar burada çıkıyor. Kişi kulaklığını takıyor veya e, ekstra bir external bir kamera takıyor. Fakat hani toplantıya giriyor ve hala kendi bilgisayarının görüntüsü gidiyor veya bilgisayarın görüntüsü gitmiyor. Aslında buradaki bütün ayarları e, bu kısımdan yapabilirsiniz. Eğer harici bir kamera kullanıyorsanız bu harici kamerayı buradan seçebilirsiniz. E, bunun dışında kamera görüntüleri, görüntüleriyle ilgili oynamak isterseniz yine bu kısımdan bu ayarları yapabilirsiniz. Ses kısmında yine aynı şekilde kulaklığınızı taktınız. Buradan bu ürünleri, aslında taktığınız ürünleri direkt seçebilirsiniz. Buradan optimize edilmiş e, ses profilini seçebilirsiniz veya alt kısımlardan düşük, orta, yüksek gibi aslında e, bu tip ses düzeylerinin kontrolünü sağlayabilirsiniz. Arka plan olarak bir background ayarlayabilirsiniz. E, burada direkt bulanıklaştırabilirsiniz de e, buradaki aslında background image'lerini de kullanabilirsiniz. Ya da e, direkt kendiniz kişisel bir background'unuz bulunuyorsa buraya arka tarafa e, koyabilirsiniz. Eğer bir yeşil ekranınız varsa aslında sağ alt kısım, sol alt kısımda gözüken yeşil ekranım var seçeneğine tıklayarak da aslında o yeşil ekranı, e, yeşil perdeyi kullanarak e, o background'ı yine stabil bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Team Chat kısmı e, aslında Zoom uygulamasına girdikten sonra şirketler işte Team Chat'i aktif bir şekilde kullanmak istiyor. Burada yine aslında biz en başta dediğim gibi temel nerede ne var, e, buradaki simge veya sembol bize neyi ifade ediyor, bu kısımları anlatacağım. Sonraki kısımlarda aslında webinarımızın bir dahaki ayında örnek veriyorum. Biz buraya bir kanal oluşturacağız ve bu kanalı içine kişilere ekleyeceğiz. Veya bir kanal oluşturacağız. Diyeceğiz ki bu kanal içinde işte sadece P D F formatı paylaşılsın gibi senaryoları gerçekleştireceğiz. Şu an sadece aslında sembollerin ne anlamı ifade ettiği, bizim ne işimize yaradığını bunlardan bahsedeceğiz. Ee, zaten mention kısmında aslında bahsedilenler olmuş oluyor. Sizi eğer e, at, at Fatih diye örnek veriyorum, e, bir, bir şeye mentionladılarsa, etiketledilerse sizin bu bahsedilenler kısmınızda aslında bildiriminiz gelmiş oluyor. Bunu kontrol edebilirsiniz. Sizi biri aradıysa cevapsız aramalar için missed calls dediğimiz kısma tıklayıp kontrol edebilirsiniz. Kişilerinizi, yer işaretlerinizi ve aslında daha fazlası dediğimiz e, Teams'in e, Team Chat'in e, application'larından indirip aslında burada kullanabilirsiniz. Yıldızlı sohbetleriniz varsa şu kısımdan, starred kısmından kontrol edebilirsiniz. Özelleştirilmiş klasörler oluşturabilirsiniz. Daha önce konuştuğunuz kontaklarınız burada listede çıkar. Chat kısmından chatleştiğiniz kişiler, kişileri görebilirsiniz. Channel kısmından da aslında kanallar oluşturabilirsiniz. Bu kanallar kısmı tam olarak bilinmiyor. E, kısaca kanallar kısmından bahsedeyim. Aslında kanallar e, birkaç departmanın, e, gruplaşmış birkaç departmanın veya kişilerin burada bir kanal oluşturup aslında hepsi ortak bir sohbet alanı oluşturulmuş oluyor. Burada direkt aslında bir meeting I D'si oluyor. Kanal üzerine tıklayarak direkt toplantı yapabiliyorsunuz. Veya işte burada sınırlandırmalar gerek, getirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir metin yazdınız ve e, kötü söz içerikli olduğunu varsayalım. Burada bir sınırlandırma getirebiliyorsunuz. O, o sözü yazan kişiyi bloklayabiliyorsunuz veya o sözü yazdığı için ona bir uyarı mesajı göndere, gönderebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, yazdığın şeyde emin misin? Çünkü kötü içerikli söz ifade ediyor diye bildirim yollayabiliyorsunuz. Tabii bunları ileriki aşamalarda, ileriki webinarlarda daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Ee, yine spesifik olarak aslında bize burada sorulan e, bazı format dosyalarının burada paylaşılması istenmiyor. E, bunun için e, işte bir sınırlandırma getirebiliyor muyuz bu kanallarda? Evet, bunları bunlara kadar getirebiliyoruz. Screenshot, e, mesela bir kanal düşünün ama screenshot çekilmesini istiyorsunuz. Screenshot çek özelliğini kapatabiliyoruz. File olarak sadece P D F ve aslında Excel dokümanlarının paylaşılmasını istiyorsunuz. O zaman diğer paylaşılma dokümanlarını biz bloklayabiliyoruz. E, temel olarak aslında bu şekilde. Sizin sormak istediğiniz bir soru varsa sorularınızı alabiliriz. Ee, yine bu aslında bu videoyu biz YouTube kanalımıza, Bircom'un YouTube kanalına yüklüyoruz. Bize e, buradan ulaşabilirsiniz. E, bir, direkt aslında bu videonun tekrarını oradan izleyebilirsiniz. Onun dışında şöyle bir ufak şeyi göstereyim. Bir sorunla karşılaştınız veya Zoom satın almak istiyorsunuz. Bunun için aslında Bircom Teknik Destek Talep Formu dediğimiz aslında bircom nokta com'a girerek buradan destek, teknik destek talep formuna tıklayarak burada bir form doldurarak buradan Zoom'u seçerek aslında bize iletişim sağlayabilirsiniz. Ortalama e, bize bir vaka açıldığında biz bu bilet sistemine aslında bu ticket sistemine vaka diyoruz. Bize bir vaka açıldığında ortalama üç saat içinde e, netleştirip direkt çözüm sağlayabiliyoruz. Tabii bazı spesifik durumlar oluyor. E, bunun dışında yine Bircom'un web sayfasında dokümanlar kısmını oluşturmaya başladık. Buraya yine Zoom'u ekleyeceğiz. Spesifik ayarları veya tercih edilmesi gereken ayarları buraya direkt aslında burada nasıl Synway, Teltonika gibi e, wiki sayfası bulunuyor. E, buraya Zoom'u da eklemiş olacağız. Bunun için aslında yine bu sayfayı ileriki süreçlerde belki videoyu bir ay sonra e, izliyorsunuz. Bu bir ay sonra belki oluşturacağımız bu Zoom wiki sayfasından girip direkt kontrol edebilirsiniz. E, genelde e, bu tip e, Zoom'un dokümanlarını bulmak e, kolay olabiliyor. Fakat e, herkes İngilizce bilmediği için veya farklı bir dil bilmediği için problem yaşayabiliyor veya oradaki e, İngilizce bilmesine rağmen bazen ayarları yapamı- yapamıyor. Aslında bizim buradaki temel amacımız bu destek sayfasındaki wiki sayfasını oluşturmasını, oluşturma istememizdeki temel amacımız e, aslında bir kişi, hiç bilmeyen bir kişi bile o dokümanı inceleyerek sıfırdan kendine Zoom'u kurup tüm ayarlarını yapıp e, tamamen entegrasyonu sağlayabilmesi olacak. E, yine bize mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Benimki fatih b et bircom nokta com, Ömer'in ise e, omar o et bircom nokta com olarak bize mail adresimizden ulaşabilirsiniz. E, direkt aslında vaka üzerinden daha hızlı bir şekilde iletişime geçebiliyorsunuz ama yine Bircom'un iletişim numarasından arayıp aslında buradan da e, call üzerinden de bizimle görüşebilirsiniz. Bizim aslında aktaracaklarımız bu kadardı. E, umarım e, eğitim faydalı olmuştur. Dediğim gibi aslında bu bizi şu an temelde karşılayan bir eğitim olmuş oldu. Bundan sonraki süreçlerde biz biraz daha derine gireceğiz. Team chat'e gireceğiz, kanala gireceğiz, gruplara gireceğiz veya bir toplantıya katılıp toplantıya katıldığımızda alt kısımda çıkan mute etme, işte hoparlörü değiştirme veya işte ekran paylaşım izni verme, kontrol izni verme gibi spesifik ayarları, spesifik kontrolleri size aktarmış olacağız. Sanırım soru yok. Ee, bizi dinlediğiniz için biz teşekkür ederiz. Ee, hepinize sağlıklı günler dileriz.